Ben bunu yapmak ister miyim? Hayır. Ama herkes mücadelemize omuz verecek ha. Yani önderlik savsaklasaydı, yolumuza ışık olan savaşçılar, canlarını cömertçe devrim yolunda veren arkadaşlarımız savsaklasaydı ne olurdu? He? Hayır soruyorum yani ya, ne olurdu? Bu noktalara gelemezdik ha. Yaramaz muhtar. Senin hakkını koruyamazdık ha. Senin kimliğini ve kişiliğini koruyamazdık ha. Aha böyle red ve inkar içinde debelene debelene.
3 kişi öldü.
Ne dedin sen? Bize katılmak isteyen kimseye karışmayacaksınız ha. Engel olmayacaksınız. Engel olanı kendi ellerimle öldürürüm. Bize katılmak isteyen gençler, ne yapacağınızı iyi bilirsiniz hele de ki. He? Hadi.
Ne oldu Hikmet ağabey? Ha? Yusuf. Yusuf evde. Değil. Yusuf. Yusuf nerededir? Yusuf!
Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf kardeşim! Neredesin? Neredesin Yusuf? Yusuf neredesin? Neredesin? Yusuf! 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 Kardeşimi almışlar. Onu da götürmüşler. Yusuf'u almışlar. Yusuf'u almışlar.
Leyla dur. Dur kızım. Dur.
Niye götürdüler onu? Kardeşimi niye aldılar? Yusuf'u niye aldılar? Bırak beni. Bırak, bırak beni.
Dur Leyla. Öldürürler seni. Bak 3 kişi öldürdüler zaten. Dur kızım. Dur.
Bırak beni, bırak, bırak. Yusuf! Yusuf! Yusuf!